Merhabalar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu Prada model çantayı çalışacağız. Gerçekten yapımı oldukça kolay. Deri detaylardan, deri kitten oluşan bir çanta. Ben çok severek hazırladım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hadi o zaman yapımımıza başlayalım. Çantanın yapımına başlamadan önce hemen ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Bakın şu şekilde yirmi beş santim genişliği oldu. Tabandan itibaren şöyle fermuar kısmına kadar yirmi bir buçuk, yirmi iki santim kadar, hatta yirmi bir diyelim, yirmi bir santim uzunluğunda olmuş oldu. Şöyle kenar genişliğini de hemen bakın zaten deriye göre ayarlıyoruz. Ölçüsünü paylaşayım. O da şu şekilde on beş santim olmuş oldu. Çantamın ölçüleri de bu şekilde. Çantamızın yapımına başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Hemen çantamızın yapımına başlıyorum. Çantam için bu şekilde bir kit kullanacağım. iki adet dört numara makrome ipim. Ee, bu şekilde yan parçalarda kullanacağım deri e, kitlerim. Ve bakın bu şekilde fermuarım ve askım mevcut. Ben e, tuhafiyeden nokta com'dan temin ettim. Açıklama kısmına ve yorumlara linkini ekleyeceğim. Oradan ulaşıp siparişinizi kit halinde oluşturabilirsiniz. E, malzemelerim bu şekilde, çantamızın yapımına başlayalım. Ben bu şekilde iki parçamın tığlamasını yaptım. Şu şekilde sık iğnelerle indim. Ee, aynısından birebir aynılarından hazırlayacağımız için öncelikle kendim yaparak bir sayısını belirlemek istedim. Şimdi e, hemen tığlamasına başlayacağız. Öncelikle bu parçamızdan başlıyoruz. Bu parçamıza uygun şekilde diğer parçamızın sık iğne sayısını belirliyoruz çünkü. Hemen şöyle köşeden başlayacağım. Ee, ben bunu yaparken iki tığ kullanıyorum. Birisi üç buçuk milim. Normal örmede kullanacağım tığım. Diğeri de şöyle iki buçuk milim rahat e, girip çıkma açısından üç milim de kullanabilirsiniz. iki yetmiş beş de kullanabilirsiniz. E, üç buçukla da devam edebilirsiniz ama e, deliklerden rahat çıkarabilmek için bu şekilde kullanıyorum. E, iki tığ birden kullanıyorum yani. Öncelikle bakın bir tane zincirimi çektim. Daha sonra tığımı buradan batarak ilmeğimi içerisinden çekiyorum. Şimdi bu noktada tığımı değiştirip bir tane zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyormuşuz gibi düşünelim. Şimdi öncelikle kaç tane batmışım köşelere? iki, bir, iki ve üç. Üçer tane batacağız. Öncelikle bir tanesini battım. Şimdi aynı yere ikinciyi batacağım. Dönüşte bir tane daha batıp bitireceğim. Bir tane battım buraya. Aynı yerden ipimi çektim ve tığımdan geçirdim şu şekilde. Ve bir tane sık iğne yaptım. İki tane ilmek çıkarmış oldum. Biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. İki ilmek çıkarmış oldum. Hemen yanındakine geçiyorum. Diğer tığımın yardımıyla ipimi çekiyorum ve buradaki tığıma geçiriyorum. Ay.
Daha sonra bir sık iğne yapıyorum. Sonra yine buradaki ilmeğimi alıp, e, tığımı alıp ilmeğimi geçiriyorum ve tığıma batıp bir sık iğne yapıyorum. Çift batıyorum şimdi. Hemen yanındakine geçiyorum. Batıyorum. İpimi çekip tığıma geçiriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek çıkarmış oluyorum. Aynı yere tekrar batıp ipimi çıkarıyorum. İlmeğimi geçirip sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yanındakine geçiyorum. Yine ilmeğimi çıkarıyorum. İpimi geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bakın hep çifter batıyorum. İpimi geçirip sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde çifter çifter batarak her bir deliğime çifter sık iğne yaparak ilmek çıkararak köşeye kadar ilerliyorum. İlmeklerimi yaparak hepsine çifter batarak köşeye kadar geldim. Şimdi bu noktada bakın buradaki köşe boşluğuma ipimi çekip batıyorum. Bir ilmek yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine bir ilmek daha çıkarıyorum. İki tane oldu. Aynı boşluğun içerisine bir ilmek daha çıkarıyorum. üç oldu. üç tane batmış oldum köşeme. Diğerlerini hep ikişer tane battım. Şimdi yanındakine geçiyorum. Yine çift ilmek çıkarıyorum. iki tane batıyorum. iki ilmek çıkarıyorum yani. Hemen aynı noktaya tekrar batıp ikinci ilmeğimi çıkarıyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Yine iki tane batıyorum. İki ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde kalan tüm boşluklarıma ikişer tane batarak e, ilmeklerimi çıkarıp sıra sonuma geliyorum. Evet, yine çifter batarak son boşluğumun olduğu yere kadar, sonuna kadar gelmiş oldum. Burada hatırlarsanız iki tane batmıştık başlangıçta. Burada köşemizde üç tane batmıştık. Şimdi buradaki ikiyi de üçe tamamlayacağız. Hem de birleşimimizi kapatmamızı yapacağız. Aynı boşluğumun içerisine ilk başta batmış olduğumun köşe boşluğun içerisine ipimi, tığımı batıp ipimi ay <laughs> çekemedim. İpimi çekiyorum. Tığımdan geçirip bir sık iğne yapıyorum. Bakın, ilmeğimi çıkarmış oldum. Şimdi bu noktada şuradaki tam şu ortadaki Boşluğuma ilmek çıkardığım yere bakın, burası ilk başta zincirle başladığımız için buranın ilmeği yok. O yüzden buraya da batıyorum ortadan şu şekilde ipimi çekip bir kaydırma yapıyorum. Bakın burası için de bir ilmek çıkarmış oldum. Şimdi bu noktada bir tane zincir çekiyorum. Bakın parçamızdan iki tane var. Bunun bir tanesini öncelikle hazırlıyoruz, bitiriyoruz. İpimizi zincir yapıp bu şekilde koparıyoruz. İkinci parçamızı, yani bunu ben şu anda hazırlıyorum. İkinci parçamızı bu parçamızı hazırladıktan sonra hazırlıyoruz. Fermuarlı kısmımızın yanına hazırladığımızdan sonra hazırlıyoruz. Neden? Çünkü alt kısımdan e, sık iğneler çıkarıp tabanımızı da bunun üzerinden oluşturacağız. Tekrar tekrar ip koparmak istemiyorum. Direkt buradan ilerleyerek gideceğim. Öncelikle ilk başta başlarken bir tanesini hazırlıyorsunuz bunun. Daha sonra bu parçamıza geçiyoruz. Buradan tığlama yapacağız. E, bu parçamızın uzunluğunu da buradaki sık iğnelerimize göre ayarlayacağız. O yüzden öncelikle bunu hazırlıyoruz. Daha sonra bunu hazırladıktan sonra da diğer parçamızı hazırlayıp kenarından sık iğnelerle devam ederek tabanımızı hazırlayacağız. Ee, şimdi o yüzden ipimi koparmıyorum ben. Biraz uzun tutuyorum. Ee, bir tanesi ikisini de hazırladığım için siz birini hazırladıysanız koparıyorsunuz. Direkt bu parçaya geçiyoruz. Daha sonrasından da öteki parçamızı hazırlayıp birleştirme aşamasına geçeceğiz. Hızlı bir giriş olacak. Şimdi bunu hazırlamaya başlayalım. Ben bir tarafını hazırladım. Diğer tarafını da zaten birebir aynı olduğu için birlikte hazırlayacağız. Şimdi öncelikle ilmek çıkarmamızı yapalım. Her birine çifter çifter batarak ilerleyeceğiz. Yine bir tane öncelikle zincirimi yapıyorum. Bakın, ön yüzünden yapıyorum yine işlemimi. Şimdi buradan ilkinden ilmeğimi çıkarıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Diğer tığıma geçişimi yaptım. Şimdi hemen biraz fazla ses çıkıyor fermuardan dolayı. Hemen aynı boşluğa tekrar batıyorum. Burayı çok sıktırmışım. Evet. Tekrar batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. İki tane batmış oldum. Şunu şöyle koyarsam daha iyi olacak. İki tane batmış oldum. Çift battım. Hemen yanındakine geçiyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Buraya da yine bir ilmek yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra aynı yere tekrar batıyorum. Yine bakın çift batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Yine çift batıyorum.
İlmeğimi çıkarıyorum. Bu şekilde her bir boşluğuma çifter çifter batarak sıra sonuma kadar ilerliyorum. Evet, ilmeklerimi çıkardım. Her birine çifter kez batmış oldum. Şimdi bakın burada sıra sayımı ayarlayacağım ve sık iğnelerimi yapacağım. Sıra sayımı ayarlarken ne yapıyorum? Bu parçamı baz alıyorum. Şimdi bakın bu parçamda köşemde üç, diğer köşemde üç tane batmıştım. Bunların ilkine işaretleyicimi takıyorum. İlk derken bu tarafta ilk değil, yan tarafa doğru olan ilk. Şuradakine işaretleyicimi takıyorum. Daha sonra yine burada ilkine işaretleyicimi takıyorum şurada. Şöyle yanlış oldu. İlkine işaretleyicimi takıyorum bakın bu şekilde. Arada daha sonra üst kısmıma geliyorum. Burada üst kısmımdan ortayı belirliyorum. Bakın ortadaki tam ilmeğimi belirliyorum. Daha sonra yanından iki, dört ve beş tane sayıp beşinci işaretleyicimi takıyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Bakın ortadaki işaretleyicimden sonra bir, iki, üç, dört ve beşinciye işaretleyicimi takıyorum. Buraya boşluk bırakacağız. Neden boşluk bırakacağız? Çünkü şurada fermuarımızın olduğu kısım buradaki boşluğumuzu oluşturacak. Bakın tam ölçülerde şu şekilde ölçtüğüm zaman birebir bu ilmeklere denk gelmiş oldu. Buna göre de boşluğumu oluşturmuş oldum. Yani toplamda on bir sıra e, oluşturmuş oldum. Şimdi buradan itibaren bakın birinci işaretleyicimizi takmıştık. Buradan itibaren saymaya başlıyoruz. Burayı da sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört ve işaretleyicimle birlikte otuz beş tane ilmeğim var. otuz beş tane, otuz beş sıra sık iğne sırası gideceğim yani. Çünkü bakın şu kısmı şöyle çevirdiğinizde, birleştirdiğinizde şöyle birleşecek. Buradaki ilmek sayılarının eşit olması gerekiyor. Buradaki ilmeklerimi saydığımda da otuz beş tane ilmek elde etmiş oluyorum. otuz beş sıra halinde sık iğne sırası olarak gideceğim. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. İlmeğiniz fazla olur, eksik olur. Ee, bu şekilde ayarlamanızda fayda var. Sayarak yaparsanız işleriniz çok daha kolay olur. Şimdi bakın tığlamalarımı yaptım. Her birinde çifter tane battım. Şimdi bu noktada bir tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Dibindeki İlk ilmeğime batıyorum bakın. İlk çıkarmış olduğum ilmeğe batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Bu şekilde her bir ilmeğime birer tane sık iğne yaparak sıra sonuma kadar ilerliyorum. Evet, sık iğnelerimi yaparak bakın son batmış olduğum yere kadar ilerledim. Şimdi buradaki son sık iğneme de batıyorum.
Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın bu nokta önemli. Burada iki tane ilmek çıkarmıştık. İlkinde şöyle bir boşluk var. Buraya da batmayı ihmal etmiyorum. Hemen bakın burada şu ortadan batacağım. Şu çok <laughs> ses yapıyor gerçekten. Çok can sıkıcı olmaya başladı. Şöyle içeriden takarsam. Şimdi bakın son ilmeğime sık iğnemi yaptım. Şuradakine ve ikincisi boşta kalmış oldu. Çünkü burada bir ilmek çıkmış olmadı. Buraya şimdi buradan bakın tam orta kısımdan şuradan batıyorum ve arkadan çıkarıyorum. Bakın tam ortasından çıkarıp ipimi çekiyorum. Bunu ilk sırada yapıyoruz zaten. İlmeğimiz de çıkmış oldu bu şekilde. Şimdi hemen bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Bu sefer de buraya denk geldi. Şimdi dibindeki ilk sık iğneme batıyorum. Zincirimi çektikten sonra bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yine her bir sık iğneme birer tane sık iğne yaparak son sık iğnemin olduğu yere kadar ilerliyorum. Daha sonra yine bir zincir çekiyorum. Ee, dibindeki ilk sık iğneme batarak bir sık iğne yapıp her birine birer tane sık iğne yapıyorum. Başlangıçlarım hep bu şekilde oluyor ve her bir sık iğneme birer tane sık iğne yaparak örüyorum. Ne kadar örüyorum? Bakın ilk sıramı tamamladım. Şu an ikinci sıramdayım. otuz beş sıramı tamamlayana kadar örüyorum. otuz beş sıramı neden ayarlıyorum? Neden otuz beş sıra? Şuradaki sayılarıma göre ayarlayarak e, buradaki sık iğne sırasını tamamlamış oluyorum. Şimdi bu sıralarımı tamamlıyorum. Daha sonrasında da ipime bakın bu şekilde otuz beş sık iğne sıramı tamamladıktan sonra bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Daha sonra da e, yan parçamın taban kısmını yapmaya başlıyorum. Evet, şimdi bu kısmın nasıl e, tığlandığını, nasıl ilerleneceğini anlamış olduk. Şimdi bu parçamızı hazırladık. Ne demiştim? otuz beş sıra sık iğne sırası yaptım. Onu da neye göre belirledim? Parçamdaki kenarıma göre belirlemiştim. otuz beş sıra halinde gittim. Şimdi bakın ikinci parçamı oluşturuyorum. Yine aynı şekilde köşelere üçer tane batarak kalan ilmeklerimin her birine ikişer tane batarak tamamlamış oldum. Şimdi bu noktada artık taban kısmını da yaparak ilerleyeceğim. İkinci parçamdan taban kısmımı yapacağım. Daha sonra diğer parçama birleştireceğim. Bir tanesinden başlamanız yeterli oluyor. Yani bir tanesini yaptıysanız ikinciye şimdi başlayacağız. Çünkü tabanımızın uzunluğunu da buradaki sık iğne sayımız belirleyecek. Şimdi bakın en son ne yapmıştık? Bir kaydırma, bir zincir yapmıştık. Örgümü çeviriyorum. Bakın burada şurası ilmeğim. Şurada kaydırma yaptığım ilmeğim var. Şurası. Kaydırmayla çıkan ilmeğim bakın. İkinci ilmeğim yani. Buraya batıyorum öncelikle.
Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yine yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki ilmeğime bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir ilmeğime birer tane sık iğne yaparak burada köşeme kadar ilerliyorum. Evet, sık iğnelerimi yaparak bakın köşeye kadar gelmiş oldum. Buraya kadar olan kısımların her birine birer tane sık iğne yaptım. Bakın burada bir ve iki tane sık iğnem var. Üç tane batmıştık. Birincisi burada. Şuraya bir işaretleyici takalım. Bunu yan tarafa ayırıyoruz. Zaten yan parçamıza ayırarak e, ilmeğimizi belirlemiştik. Kaç sıra yapacağımızı belirlemiştik. Buradaki son iki tane öreceğim yine. Bu köşemde olduğu gibi. Bu iki tane tabanıma kalmış olacak. Hemen buraya bir sık iğne yapıyorum ve son sık iğnemin olduğu yere de bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Dibindeki ilk sık iğneme batıp bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine yine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yine her bir sık iğneme birer tane sık iğne yaparak sıra sonuma geliyorum. Yine bir zincir çekip bir üst sırama çıkıyorum. Orada da her bir sık iğneme birer tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı şekilde her sıramı bu şekilde devam ettiriyorum. Kaç sıra olana dek ilerliyorum. Bunu da bakın buradan belirleyeceğiz. Şuradaki ilmeklerimizi sayıyoruz. Bakın. Fermuar kısmımız burada. Şuradan ilmek çıkarmıştık. Buradan saymaya başlayalım hatta. Ben şöyle ilmek çıkarmıştık. Bakın dibinden itibaren, şuradan itibaren sayacağız. Buradaki ilmek sayımız. Bitirdiyseniz eğer bakın şuradaki uçtaki ilmek sayısı birebir aynı oluyor zaten. Aynı arttırma eksiltme yapmadan ilerlediğiniz için. Şimdi bakın sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki ve otuz dört sıra. otuz dört sırada buradaki taban kısmımızın uzunluğunu belirleyeceğiz. Neden böyle yapıyoruz? Bakın şu şekilde birleştirdik köşemizi. Şöyle ayarlayıp birleştirdikten sonra tabanımız buradan başlayarak aşağı doğru gidip şuradaki kısımla birleşecek. O yüzden birebir aynı sayılara ulaşmak için e, aynı sıra sayısıyla ayarlayarak gidiyoruz. otuz dört sırada buradan sık iğnelerimizi yapıyoruz ve birleştirme kısmımız için geliyoruz. Evet, tüm parçalarımı hazırladım. Bakın bu şekilde. Şöyle tüm parçalarımı hazırladım. Artık birleştirme aşamasına geçişimi sağlayacağım. Öncelikle bakın bu alttan taban yapmadığım parçamı alıyorum ve burada ön ve arka kısma gelecek olan büyük parçamı alıyorum. Şimdi sık iğnelerle yapacağım birleştirme işlemimi hemen bu noktada bir tane zincir çekiyorum.
Hemen bakın burada işaretleyicimizi takmıştık. Orta kısmı belirledik. Yanından iki, dört ve beş tane sık iğne saymıştık. Şimdi bu beşinciye batmadan önce dördüncü sık iğneme tığımı batıyorum. Daha sonra şuradaki köşe boşluğuma batacağım. Şu kısma, şuradaki boşluğa batacağım. Şuraya ilk ilmek çıkarmış olduğum yere şu kısma batıyorum. İpimi çekiyorum ve bir tane şöyle arkaya doğru alıp bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğumun içerisine tekrar batıyorum karşılıklı olarak ve buraya ipimi çekip sık iğnemi oluşturuyorum. Öncelikle bir zincirimi çektim ve daha sonra bir sık iğne oluşturdum. Şimdi şurada işaretleyicimin olduğu yerden işaretleyicimi çıkarıyorum. Hemen yanındaki sık iğneme geçiyorum. Karşısındaki bakın iki sık iğnemin arasındaki boşluğa batacağım. İki sık iğnemin arasındaki boşluğa batıp ipimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Yine yanındakine geçiyorum ve karşısında iki sık iğnemin arasındaki boşluk, bakın şurası. Buraya batıyorum. İpimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğneme geçiyorum, ilmeğime ve karşısında iki sık iğne arasındaki boşluğa batıyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. Yine bakın yandaki ilmeğe batıyorum. Karşısındaki iki sık iğnemin arasındaki boşluğa batıyorum. İpimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Yanındaki ilmeğimin tepesine batıyorum. Bakın iki sık iğnemin arasındaki boşluğa batıyorum. Yine yanındaki ilmeğe batıyorum. Karşısında iki sık iğnemin arasındaki boşluğa batıyorum. Ve sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde birleştirmelerimi tamamlayarak köşeye kadar ilerliyorum. Evet, bakın sık iğnelerimle birleştirmemi yaparak köşeme kadar geldim. Burada köşemde üç tane sık iğne yapmıştım. İlkiyle bakın karşısında da son bir sık iğnem kalmış oldu. Sayılarım eşit olduğu için birebir karşılıklı olarak denk gelmiş oldu. Buradaki işaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicimin olduğu yere batıyorum ve bakın ilk sık iğneme batıyorum buradaki. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Şimdi örgümü çeviriyorum. Diğer parçamı alıyorum. Burada e, tabanı birlikte yapmış olduğum parçamı düz kısmının olduğundan emin olarak şu şekilde bakın hemen buradan iki kenarı birleştirmeye başlayacağım. Şimdi bu noktadan bakın ilk sık iğneme, şuradaki ilk sık iğneme batıyorum yine. Şuradaki ilk sık iğne boşluğuma ve yine karşısındaki İlk sık iğne boşluğuma batıyorum. İpimi çekip bakın buraya ilk kez batıyorum. Karşısındakine bakın yanda battığım yere tekrar batmış oluyorum. Buraya batıyorum ve karşılıklı olarak sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanındaki iki sık iğne boşluğuma geçiyorum ve karşısındaki sık iğneme batıyorum. İpimi çekip şuradaki ipi de arada yürüteceğim. Sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğne boşluğuma batıyorum. Karşısındaki sık iğneme batıyorum. İpimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Yanındaki sık iğne boşluğuma ve karşısındaki sık iğneme batıyorum. İpimi çekip sık iğnemi oluşturuyorum. Yanındaki bakın yine sık iğne boşluğuma batıyorum ve karşısındaki sık iğneme batıyorum. Yanındakine batıyorum ve karşısındakine batıyorum. Bu şekilde sık iğnelerle birleştirmelerimi yaparak yine köşeme kadar ilerliyorum. Sık iğnelerimi yaparak bakın birleştirerek köşeme kadar geldim. Son olarak bir tane sık iğne boşluğum kaldı. Buraya batıyorum ve son olarak bir sık iğnem de burada kalmış oldu. Buraya da batıp sık iğnemi oluşturuyorum. Şimdi bakın burada bir tane sık iğnem var. Üç tane sık iğne yapmıştım. İkisini tabana ayırmıştım. Bir tanesi kalmıştı. Bunu yan kısma ayırıyorduk. Hemen ilk sık iğneme batıyorum ve örgümü çevirip şu şekilde hemen daha önce bakmış olduğum aynı noktaya sık iğne boşluğuna yine batıyorum. Hemen bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Aynı nokta diyorum, pardon. Şimdi bakın şurada sık iğneye battık. Şimdi burada dönüşümüzde de sık iğne boşluğuna batacağız. Hemen yanındaki sık iğneme batıyorum ve karşısındaki sık iğne boşluğuna şu kısma batıp ipimi çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum ve karşısındakine geçiyorum. Karşısındaki sık iğne boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine ve karşısındaki sık iğne boşluğuna geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine ve karşısındaki sık iğne boşluğuna geçip bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde köşe kısmımı yine e, tamamlayarak her bir boşluğuma birer tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Evet, yine sık iğnelerimle birleştirmelerimi yaparak bakın köşeme işaretleyicimin olduğu yere kadar geldim. Buradaki işaretleyicilerimi de yine bu şekilde ayarlıyoruz. En başta da söylemiştim. Hemen bakın sık iğnelerimi yaptım. Son işaretleyicimin olduğu yerdeyim. Yani ortada e, bir ortayı belirledim. Bir işaretleyici taktım. iki, dört ve beş tane sayıp beşinciye tekrar işaretleyicimi takmıştım. Burada yine işaretleyicimi çıkarıyorum.
İşaretleyicimin olduğu yere batıyorum ve karşısındaki bakın son bir tane sık iğne boşluğum kaldı. Şuraya, buraya da batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Şimdi dördüncüye batıyorum. Geriye gelip buraya batıp ve karşısındaki şuradaki tam kesişim noktasına ilmek çıkarmış olduğum boşluğa da batıp buraya da bir sık iğne yapıyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekip ipimi biraz uzun tutup kesiyorum. Arkada gizleyeceğim. Daha sonra arkaya ilmeğimi alıp arkada gizleyerek ipimi koparıyorum. Şimdi diğer tarafıma geçiyorum. Diğer tarafımda da birebir aynı işlemi uyguluyorum. Şöyle biraz üste alacağım. Yine bakın buradan başlıyorum. Bunu e, yan parçamızı kendimize doğru olacak, kendimize yakın olacak taraftan alarak yapıyoruz. Yine diğer tarafta olduğu gibi. Buradan başlıyorum. İşaretleyicimden bir öncekinden ve köşesinden başlayarak sık iğnelerle birleştirmemi yapıyorum. Köşeye kadar geliyorum. Daha sonra buradan birleştirerek tabanım ve e, ön kısmımı birleştirerek geçiyorum kenara. Daha sonra bakın şuradaki taban kısmını boş bırakıyorum. Onu en son dikeceğiz. Hemen buradan da dönüyorum. Hatta şu anda da dikebiliriz, zorlamasın bizi diye. Şu anda da dikebiliriz ipimizi ayarlayıp. Hemen bu kısmı dikelim, sonra da birleştirme kısmına başlayalım. İğnemi ve ipliğimi aldım geldim. Bakın bu taban, tabanımla diğer yan parçamın olduğu yerin dikişine başlayacağım. Hemen bakın düğümümü yaptım. İpimi şöyle köşeden geçirip arkadan öne doğru alıyorum. Daha sonra burada hemen yanındaki ilk ilmeğime batıyorum. Ve karşısındaki daha önce batmış olduğum yere batıyorum. İlk sık iğne yaptığım yere. İlmeğimin bir tanesi orada kaldığı için hemen buraya karşı batıyorum karşılıklı olarak ve aynı yere tekrar batıyorum. Dikişimi yapıyorum. Hemen yanındaki ilmeğime geçiyorum ve karşısındaki sık iğneme batıyorum. Dikişimi yapıyorum. Zaten sayılarım eşit. Karşılıklı olarak tekrar hemen yanındakine geçiyorum ve karşısındakine geçiyorum. Dikişimi yapıyorum. Yanındakine ve karşısındakine batıyorum. Karşılıklı olarak dikişimi yapıyorum. Yanındakine ve karşısındakine dikişimi yapıyorum. Yanındakine ve karşısındakine batıyorum. Dikişimi yapıyorum. Yanındakine ve karşısındakine batıyorum. Dikişimi yapıyorum. Yanındakine ve karşısındakine batıp dikişimi yapıyorum. Bu şekilde köşeye kadar dikişimi yaparak ilerliyorum. İpimi bu noktada kesiyorum. Tekrar dönüyorum başa. Bu kısmı da birleştirdikten sonra diğer parçamızda, diğer tarafımızda ne yaptıysak aynısını yapıyoruz demiştim. Buradan başlıyorum bakın. İşaretleyicimden bir önceki sık iğnemden karşılıklı olarak başlıyorum. Sık iğne birleştirmesini tamamlıyorum. Köşeye geliyorum. Daha sonra karşılıklı olarak yan e, taban ve ön parçamı birleştiriyorum. Sık iğnelerle köşeye kadar geliyorum. Daha sonra dönüyorum burada.
Köşemden başlayarak buraya kadar birleştirip ipimi bu noktada da kesiyorum. Ee, ve artık çantamın birleştirme aşamasını da tamamlamış oluyorum. Daha sonra da askılarımın dikişini yapıyorum ve çantamı hazırlayıp geliyorum. Birleştirmelerimi de tamamladım. Artık çantam hazırlanmış oldu. Bakın bu şekilde ee, birleştirmemi tamamladıktan sonra bakın şu şekilde de e, askılarımı yerleştirdim. Kenarda küçük dikiş kısmı da var. İsterseniz dikişle de yapabilirsiniz. <laughs> Ben çok dikiş sevmediğim için bu şekilde zımbalarla tutturdum. Uygun makinem vardı. E, bu şekilde çantanın yapımı kolay ve e, hızlı bir e, çanta yapımı oldu. E, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi ve yaptığınız çantaları Instagram üzerinden bana göndermeyi unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum.